Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kevo. Bugün büyük okuldan kaçıyoruz arkadaşlar ve bizi kırmızı büyük dev bir canavar kovalıyor. Yanımda da kim var bilin bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Oyun doktorum bizimle.
Merhaba. Ya bir şey diyeceğim. Bu öğretmen ne yapıyor böyle ya?
Ya bilmiyorum, bir şeyler yazmış tahtaya, konuşup duruyor işte ya, bilmiyorum.
yüz kilometreyle Allah. Ah.
Bir dolar bir şeyler yazmış. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atarsanız sevinirim ve hadi başlayalım. Oyna diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım neredeyiz?
Ya gene öğretmen bir şey anlatıyor ya.
Sınıftayız. Aa, öğretmen bir şeyler diyor.
Allah Allah ya.
Ne anlatıyorsun hocam ya?
Ya hocam biz matematik sevmiyoruz.
<laughs>
Beden eğitimi dinleyelim ya. Birazcık, birazcık beden eğitimine gidelim.
Ya evet ya, ben dışarı çıkmak istiyorum.
Hadi beden eğitimi, beden...
Aa, içeri canavar.
O ne lan? Kırmızı galiba altıma kaçırdım.
Ay inanmıyorum.
Aa, öğretmen gitti.
Öğretmeni kaçırdı.
<laughs> Arkadaşlar,
Ay kaç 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 kaç. Nerede herkes? Burada çok kalabalık.
arkadaşlar korkmayın, korkmayın öğretmen.
Nasıl korkmayalım Umut?
E, ders boş.
Ay burada konuş diyor.
<laughs> Aa.
Neyse boş ver, konuşmayalım. Aşağı çek aşağı.
Ya ben bu öğretmeni sevmiyorum ki.
Ay gel gel, kapı açık Umut.
Neyse yürü tamam gidelim. Öğretmeni mi kurtaracağız ya?
Ya bilmiyorum ki, öğretmeni mi kurtaracağız?
Neyse yürü kaçalım tamam, yürü yürü. Aa burada da yazık, bunlar da burada kalmış, ne diyor?
Ay valla. Oh, şuradan şöyle. Ben niye buraya zıpladım? Aa! Neyse yanmadım.
Neredesin?
Neyse yok yok, buradayım.
Bir de gelmiyor.
Hadi koş koş.
Kız nereye gitti? Ha gördüm tamam gördüm.
Burayı su basmış. Gördün mü?
Ana! Eve her yeri su basmış. Dolaplar falan yıkmış.
Her yer su, dolaplar devrilmiş. Ne olmuş anlamadım. Bu canavar.
Yara yaratık yaratık okulumuza gelmiş. Bize saldırdı, sen ki ne olmuş?
Evet. Ay gerçekten öyle ya.
Öğretmenimiz mi kaçırdı yaratık? Pis yaratık ya.
Öğretmenimiz de kaçırdı.
Vallahi ya öğretmeni kaçırdı ya.
Ya sevmiyordum da zaten ama öyle olması da hoş olmadı yani.
Evet ya. Neyse artık akıllanmıştır.
Neyse.
Matematik dersi işletmez.
Ay evet evet, hadi gel.
<laughs> Gel geliyorum arkadayım dur ya.
Neredesin sen?
Allah Allah.
Ay hadi geç. Ne var?
Sen neredesin? Oh.
<gasps> Orada eli var. Ona değmememiz lazım.
Ana. Lan yemekhanede ne?
Şöyle yapsam.
Allah buradan da geldi.
Ay nerede?
Hayır buradan. Aa burada burada burada. Aa, öğretmen.
Aa, ay!
Allah. Lan bir oradan geliyor bir buradan geliyor.
Ay dur biz geçelim. Allah için elini uzatma lütfen.
Manyak bu ya.
Buraya gel gel gel.
Allah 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 kaçtım. Vallahi ben de kaçtım.
Dikkat et.
Vallahi kaçtım.
Kaçtın mı?
Az kalsın yakalanıyordum ya.
Buraya, burada bomboş bir koridor.
Ne oldu?
<gasps> Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor ya?
Bilmiyorum.
Lan ne oluyor buraya?
<gasps> Ay çıktı arkamızda Umut. Ay inanmıyorum.
Anneciğim ben niye böyle oldum?
Lütfen bir şey yapma bize lütfen.
Artık biraz geç galiba. Kevo koş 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 koş.
Allah. Ay, ay çok korkuyorum.
Kevo, Kevo koş koş koş. Allah Allah lan lan.
Allah. Ay öldün mü?
Ben öldüm Kevo. Vallahi dolaplar önüme devrildi.
Ay o kırmızılara şey yapmayacaksın.
Aynen kırmızılara değmemek gerekiyormuş.
Ay Allah.
Ben nereden bileyim ya kırmızılara değmemek gerektiğini?
Ha, bilmiyor muydum? Ben Aa, neyse.
Bilmiyordum. Neyse geliyorum geliyorum.
Abi manyak gibi ya.
Oo, taşlar devrildi. Umarım sen geçebilirsin.
Vallahi inşallah sen geçtin mi?
Ben geçtim geçtim.
İnşallah ben de geçerim ya.
Ay.
Geliyorum geliyorum şu an.
Hadi bakalım.
Allah.
Şimdi çok değişik ya.
Ya değişik yapmışlar bayağı.
Burası burası ne? Yemekhane.
Sen ne ara yemekhaneye gittin ya?
Burası yemekhane. Evet.
Yemek var mı yemek?
Yemek yok. Tüm masalar böyle yer, yerlere düşmüş. Her yerde soğan şeyleri var.
Eyvah. Soğan mı?
Soğan.
Soğan ne alaka ya?
Kaynar su düşmüş. Kaynar kazan pilav var.
Nasıl bir yer oraya?
Aa bu ne bunu şu, şu elmayı alamadım.
Aa ben de geldim, ben de geldim.
Oley, elmayı aldım.
Elmayı mı? Ha, elmaları topla diyordu.
Öyle mi diyordu?
O kız topla diyordu, topla diyordu elmaları.
Ki ilk defa elma gördüm.
Aa sen ne taraftan gittin? Sağdan mı gittin?
Yo, soldan gittim. Sa- sağdan gidiş var mıydı?
Soldan mı gittin?
Allah, düşüyordum.
Yani bir sağ bir sol yok muydu?
Ay, ay bir daha düşersem öleceğim.
Aa gördüm seni.
Burada şey hakkın var. Bak e, can hakkın var.
Can.
Evet.
Minecraft gibi aynı.
Evet.
Aa evet doğru söylüyorsun.
O neyse buraya geçtik.
Lan okul yıkılıyor, sen burada hamburger yiyorsun.
Ay pırasalar burada. Domates var. Salatalık var.
Ay en sevmediğim ya.
Allah. Ölüyordum valla.
Ben sadece fast food seviyorum. Fast food.
Ay dur buraya. Abo burayı nasıl geçeceğim?
Anam ne oldu? Bu ne ya? Ateş yanıyor bunlarda.
Vallahi korkuyorum ha.
Vantilatör, vantilatör.
Aa!
Bıçak lan vantilatör dedik. Dur. Aa çekmecelere, çekmecelere.
Öldüm.
Ya Kevo sen çok yanlış yerine gittin ama.
Ya ne bileyim böyle olacağını. Neyse ölünce can yenileniyor.
Çekmece. Aa lan canım gidiyor. Aa canım gidiyor. Canım gidiyor.
Hop.
Canım gitti.
Hop. Dur abla dur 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 dur.
Bir dakika nereden gideceğiz ya? Aa buradan gidiyormuşuz.
Nereden?
Buradan buradan bak çekmeceye çık gel buradan gel.
Ha tamam.
Sağa doğru gel.
İt diyor.
Kitapların üstünden, kitaplardan buraya.
Aa evet.
Anam değişik. Aa kitabı yıkacaksın.
Nasıl yıkacağım?
İterek.
Ay düştüm yine.
Ne oldu? Ya nasıl düştün ya?
Ay öleceğim.
Vallahi öleceksin büyük ihtimal. Öldün mü?
Ya hayır ölmedim.
Hadi gel, yukarıdayım ben hemen.
Ama buradan çıkmak çok zor. Sen nasıl çıktın?
Vallahi bayağı zor ya. Kitabı yıkıyorsun sonra. Kitabı yık oraya gel.
Yıkacağım. Bir dakika dur. Allah.
Hadi hadi işte bu, aferin.
Hop tamam.
Kitabı da yık gel.
Tamam yıktım. Neredesin? Ne tarafa gidiyor?
Aferin. Sağdan devam et. Sağdan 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 sağdan.
Ay başka tarafa gidiyordum.
Ay ölüyordun aslan.
Üç tane canım kaldı.
Kalbime iniyordu Kevo ya.
Burayı hemen geçmem lazım. Ay çubukların üstüne.
Hadi gel.
Ha, buradan.
Evet evet stickslerin üstüne. Allah gel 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 yürü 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 gel gel gel.
Allah düşüyordum. <laughs> Ay buraya geçtik neyse ki yani var ya.
O piti piti sağ mı gittin?
Karameli ben sağa gidiyorum sen selamet. Aa hadi sen oraya git.
Aa ben de sola gittim. Aa bakalım hangimiz doğru yere gittik.
Aynı yer nereye çıkıyoruz?
O elma buldum.
Aa karşılaştık.
Aa. <laughs> E şimdi nereye?
<laughs> Aa, bur Aa buraya gel gel.
Orada mı çıkış?
Aa gelme.
Ne oldu? Niye? Anam tuzak varmış.
Orada şey var. Tuzak var.
<laughs> Çıkışı buldum.
Bir dakika beni bekle.
Bekliyorum dur. Sana doğru geri geliyorum o zaman.
Dur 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 dur. Sola mı döndün?
Ee, yok sağa döndüm. Yani ne taraftan geldiğine bağlı. Aa bak arkandayım arkandayım gel.
Ha tamam. Geldim geldim.
Gel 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 gel.
Emin misin?
Buradan sağa doğru gidiyoruz. Emin değilim. İlk defa.
Git gelme istersen.
Aa bu.
Ha, birazcık geç oldu.
<gasps> Favorilere hayır eklemek istemiyorum.
Aa, buralar yanıyor.
Ay çok korkuyorum şu an.
Hayır, alttan ısıtma dedikleri bu olmasa gerek. Alev çıkıyor yerden Kevo.
Kurabiye de ver, veriyorlar bir de koşarken.
Allah razı olsun.
<laughs>
<laughs> Eve götürür anneme yediririm artık.
Ay çok sıcak oldu burası ya.
Anam lan montumun kenarı yandı. Ben onu Adidas'tan almıştım ya.
Allah çok ateş var.
Aa, çıktım ben vallahi. Vallahi çıktım.
Oo ben de çıktım.
Hop yukarı doğru. Aa, spor salonu. Ulan artık beden eğitimi de oynayamayacağız. Her yerde lav var ya.
Hoppa burayı böyle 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 hop. Neyse spor salonuna gelmek istiyorduk.
Anam her yer.
Spor salonu yanıyormuş Umut.
Ben böyle olsun istemiyordum ama. <laughs> Neden böyle oldu ki?
Ay birden korktum, çok zıpladı.
Hop. Aa, yerde minderlerin üstünden zıplıyorum. Boing boing boing.
Tamam.
Allah Allah, götüm yandı.
Oo. <laughs>
Oh. Anam yandım vallahi. Aa, burada buradakiler tuzak. Tuzak, yandım. Ah, götüm yandı.
Nasıl tuzak ya? Ben niye...
Vallahi yok oluyor bir süre sonra.
Aa!
Ne oldu?
Son anda kurtuldum.
Neyden?
Ee, şeyden yanmakta neyse dur yerinde öleyim de ca- canım tazelensin.
He, dur. Allah Allah düştüm. Götüm yandı götüm. Yetişemedim ya.
Topu buraya at diyor. Topu atayım.
At top at. Hop şöyle.
Oley basket.
Yaptın mı sen orayı?
Bitti mi? Evet.
Ya ne kadar hızlısın ya. Hop şöyle.
Ya hızlı falan değilim ya. Sen yavaşsın.
Hop geldim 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 geldim. Basketbol mu oynuyoruz şimdi bakayım.
Evet evet hadi gel.
Attım. Vay. Üç buçukluk attım ben.
Ay. Bu ne?
Hop. Anam bu ne lan?
Bunlar ne böyle buraya?
Merdivenle yukarı mı tırmanıyoruz?
Ha evet.
Ana. Ne tarafa gittik?
Bir şey söyleyeceğim.
Sola mı?
Önce şunu mu alacaktım?
Ne yapıyorsun ki sen şu an?
Bunları götürüp karşıya yerleştireceğiz anladığım kadarıyla.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Bir yer açıldı. Aa burada yol açıldı.
Ben bayağı büyük bir şey olacak sanıyordum. Hiçbir şey olmadı.
Ben de vallahi dedim ki herhalde kurtul.
Hop. Allah.
Aa!
Oh, oh. <laughs> Kız nasıl düştün aşağı kız?
Ay bir şey söyleyeceğim.
Vallahi beni kandırdın.
Ne yapmam lazım? Buradan yukarı zıplayabiliyor muyum?
Yok, lavda kendini öldür gel.
Aa ölüyorum.
Mecburen öleceksin. Yapacak bir şey yok.
Vallahi öldüm.
Hadi gel hadi gel. Hadi bekliyorum seni.
Hadi bakalım. Sen nasıl geçtin burayı ya?
Ben sen düşerken birazcık daha kendimden destek aldım, öyle geçtim.
Öyle mi?
Aynen.
Allah vallahi zorla geçtim.
İşte bu, hadi.
Ah geçtim.
Hadi işte bu, yapabilirsin.
Geçtim geçtim.
Tebrik ederim. Ya bir şey diyeceğim Kevo.
Efendim.
Akşamları canlı yayın yapıyoruz. Arkadaşlar gelmiyorlar ama onlara bir söylesen de gelseler mi ya?
Arkadaşlar biz akşam saatlerinde genelde canlı yayın yapıyoruz. Gelirseniz çok seviniriz.
Hep birlikte oyun oynuyoruz.
Hep birlikte, aynen hep birlikte. Geçen mesela Doors oynadık. Çok keyifliydi. Ben çok korkarım ama yine de oynadık.
Evet, Squid Game oynadık.
on iki kişi girdik değil mi?
Evet, on iki kişi Doors girmiştik.
Evet.
Ke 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 Kevo.
Ne oldu? Ne oluyor?
Ke gelmesek gitmesek mi?
Kırmızı canavar bizi bekliyor. Ay yeri yeri yarmış ya.
Oğlum bu ne?
Ay, ay inanmıyorum, bir şeyler oldu.
Aa, bir şey fırlatıyor, bir şey fırlatıyor.
Ne fırlatıyor?
Oo.
Aa!
Zıplıyor, taş vuruyor, taş.
E ben burada sıkıştım.
Ya bilmiyorum artık nasıl yapacaksın.
O ne, o ne, o ne, o ne, o ne?
Aa, biz de taş atıyoruz ona. Yerden taş topla, taş.
Dur aldım aldım.
Topla topla topla. Ulan kocaman canavara taş atıyorum ya.
Fırlattım.
Allah, vallahi dövecek beni.
Ay vallahi bizi seçiyor gibi.
Taş yok mu? Taş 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 taş.
Taş yok. Aha burada varmış.
Vallahi taş kalmadı. Bende taş yok, bende taş yok. Canavar galiba beni tokatlayacak. Abi taş verin bana. Taş, aha taş. Taş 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 taş.
Taş bulmak lazım.
Fırlattım. Doing. Tam böyle o zıplarken taş atarsan zıplayamıyor. Şapşal gibi kalıyor böyle ortada.
Öyle mi? Taşlar nerede? Taşlar yok.
Taşlar kendi kendine geliyor galiba. Benimki yarı canı kaldı. Aha bir taş daha geldi.
Benimkinin o kadar değil.
Bir taş daha. Seninki daha mı çok? Oy. Boing. Anam. Aa, kafadan vurdum Kevo.
Ben de vurdum.
Vallahi tam kafa. Allah. Ay canım gitti birazcık.
Aa bu sefer vuramadı zıplayınca.
Daha hızlı fırlamaya başladı artık.
Gitgide hızlanıyor. Allah canım.
Ulan manyak mısın? Hızlanmasana lan kardeşim ya.
Allah!
Daha hızlı vurmaya başladı. Aa, taş da hızlı çıkıyor. Yok ettim ben.
Ben de.
Bayıldı.
Bayıldı. Evet.
Aynı anda yaptık demek ki.
Evet. O içine yer yarıldı, içine girdik sanki derler ya.
Lan oğlum. Keşke, keşke yok etmeseydim. Ne oldu?
Ay ne oldu?
Bura nereye?
Kazandık mı?
Ablacım niye buradayız? Yer altına düştün diyor.
E nasıl kurtulacağız?
Aa, aa, bura ne böyle?
Ne?
Bilmiyorum ben de işte sana sordum. Buradan aşağı.
Ha burada ya- yer varmış Umut.
Allah. Aa, buradan nerede yer var?
Gel gel aşağıda.
Lan ben niye bu kadar aşağı indim ya? Tüh.
Sen direkt atladın mı? Ne yaptın?
Ben Allah! Kara deliğe gittim. Ben direkt aşağı atladım ya.
<laughs>
Tüh. Dur dur geliyorum.
Ay dur dur bekle bakayım. Ben ben ne yapıyorum? Ha geldim bir yere.
Nereye gel? Aa, oradan mı geçtin? Dur geliyorum.
Evet evet buradan geçiliyor.
Dur geliyorum ben de.
Düşme.
Nereye geçtin?
Karşı... Ay!
Ne oldu?
Düştüm valla.
Aşağı mı düştün? Dur geliyorum ben.
Evet evet. Aa buradasın.
Geliyorum geliyorum.
Yo bu sen değilsin. Aa buradasın.
Ben değilim. Ben buradayım. Ben buradayım. Gel.
Hadi gel gel.
Koş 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 koş.
Ay o neydi öyle ya?
Hop.
Adam hepimizi taşlıyordu resmen.
Vallahi ya yaratığa bak, manyak yaratık. Neyse öldürdük Allah'tan.
Burada var diyor.
Aa, burada aa, şekillerini çizmişler.
Evet. Burası ondan kaçış yolu.
Aa. Öğretmenim sizin ne işiniz var burada? Sınıf arkadaşımmış bu benim. Hop.
Öyle mi? <laughs>
Vallahi sanki burası onun doğduğu yer gibime geliyor ama kaçış yolu değil de.
Olabilir. Ay valla.
Vallahi ona daha çok benziyor. Ne diyorsun?
Kırmızı kırmızı canavar üretim yeri.
Aa, yok oluyor bastığımız şeyler.
Düştüm. Düştüm.
Benim yüzümden mi düştün?
Seninle alakası yok. Kendim yüzümden düştüm ya.
He, acaba dedim benim bastığım şey sen, ben sende de mi yok oluyor dedim.
Dur dur hemen geliyorum ya. Of, hadi hadi bakalım.
Hepsi yok oluyor. Çok hızlı geçmek gerekiyor hepsini.
Dur hızlı hızlı geçiyorum. Ya şey tam yetişmiyor sanki.
Tamam tamam bek. Evet değil mi?
Vallahi korktum birazcık.
Böyle çok hızlı koşmak gerekiyor. Çok hızlı.
Evet.
Hiç durmamak gerekiyor.
Gelebiliyor musun?
Hop buradan aşağı. Evet evet geliyorum.
Tamam, bekliyorum ben seni.
Buradan aşağı, buradan aşağı, buradan aşağı ve karşıya geçtim. Sen neredesin?
Gel, hemen ilerideyim.
Hadi hadi geldim geldim. Koş koş koş.
Duvara bak ne tatlı resim çizmişler.
Ya her ay çok tatlı. Bu bunun bebeği mi acaba?
Bilmiyorum, galiba bebeklik hali.
Ay çok şey. Şeytan gibi.
Aslında tatlı tatlı bir şeymiş. Niye sonradan böyle kötü olmuş?
Tatlı da yani işte. Bu bence burada yalnızlığa terk edilmiş bir canavar. Ne diyorsun?
Olabilir, bilmiyorum.
Değil mi?
Olabilir.
Hadi bakalım.
Vallahi onu da yalnızlığa terk etmeyecek gibi de değil ki. Aa! Ayağım kaydı.
Ay geçtim karşıya.
Vallahi geçti mi? Dur ben de geliyorum. Koş koş koş.
Dur dur bekle. E ben buraya nasıl atlayacağım?
E o gelmiyor mu?
E çok uzak.
Bilemeyeceğim artık.
Vallahi atladım.
İşte bu.
Geliyormuş.
Aferin. Hani gelmiyordu?
E, Düştüm.
Ne oldu? Vallahi bayağı da gelmiştin halbuki.
Ay inanmıyorum ya. O ta nereden başlatıyor bir de.
Evet, bayağı geriden başlatıyor.
Sakın düşme.
Umarım.
Yoksa yanarız.
Yes! Vallahi ben geçtim.
Geçtin mi?
<laughs> Geçtim, ileride seni bekliyorum.
Ya.
Hadi gel gel gel. Bu arada takipçilerimiz sürekli oyuna katılıyor.
Biraz. Oo, ben, bendekiler katılmıyor.
Berensu gelmiş. El Miami gelmiş. Limoncuk gelmiş.
Arkadaşlar.
Redkit gelmiş. Hepsi gelmişler.
Evet.
Selam söylüyorlar.
Bizden de onlara selam olsun.
İpek de gelmiş.
Evet şuradan.
Evet.
Atladım vallahi atladım.
Helal olsun, gel. Hadi gel gel gel, koş koş.
Ama benim takipçilerim değil onlar, senin takipçilerin.
Olsun ama bunlar bizim hepimizin arkadaşları.
Evet. Hepimiz ortak arkadaşız zaten de.
Arkadaşlarımız gelmişler. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Hop burayı da atladık. Ya bu parkur bayağı uzun ve zormuş ha, fark ettin mi?
Gerçekten bayağı zormuş. Evet, ben de fark ettim.
Hop bakayım ne kadar ilerleme kat etmişiz.
Bilmiyorum. Allah anam Allah.
Aa bak yukarıda göster. Allah.
Ne oldu?
Ha yukarıda zıplayamadım.
Gel gel, ben ilerideyim. Ne oldu?
<gasps> Bu ay.
Ana.
Ya niye söylemedin ya?
Ben orayı görmedim ki.
Görmeden nasıl atladın karşıya?
Şans. Tamamen şans.
Ay ben yine zıplayamadım.
Ne oldu? Gene mi oraya atlayamadın? Gel.
Evet aynı aynı yerde ka- Allah.
Tamam. Bu sefer yaparsın artık.
Evet bu sefer yapacağım inşallah da. Hah bu sefer oldu.
Koş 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 koş. Bu, bu oyunu gerçekten çok uzun yapmışlar Kevo.
Ay çok zor bu parkur. Ben evet ben bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim.
Evet. Gerçekten uzun yapmışlar. Yaratığı da yok ettik halbuki.
Halbuki. <laughs> Ay atladım burayı da.
Hadi gel gel, bekliyorum seni.
Hop burayı da atladım.
Geçebildin mi oraları?
Neredesin? Vallahi bak çok imtinalı geçmeye çalışıyorum çünkü çok korkunç böyle düşecekmişim gibi sürekli.
Hemen ilerideyim ben. Hemen ilerideyim ben, gel.
Hop buraya da geçtim. Az kaldı. Sen neredesin?
Hemen önündeyim, hemen önündeyim.
Görmüyorum. Önümde misin?
Ve bir adım önündeyim. Belki bir buçuk.
Bir adım. Atlayayım mı buraya?
Belki bir buçuk. Atla atla gel.
Artık korkuyorum böyle bir şeylerden.
Bak şimdi dur bekle, şuradan top çıkacak.
Hadi.
Top çıktıktan sonra aşağı doğru gideceğiz. Topla birlikte koş.
Koş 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 koş.
Koş. Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse.
Koş koş koş. Arkamızda mı acaba top?
Sağa saklan şimdi. Şimdi sağa saklanacak. Arkamızdan bir daha top gelecek çünkü. Saklan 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 saklan.
Saklandım.
Heh. Topun geçmesini bekleyeceğiz. Sonra gene run.
Aa, aa değdi bana.
Değdi mi? Kenarda duruyorsun demek ki Kevacım, senin benim yapabileceğim bir şey yok.
Sen nereye saklandın?
Ben kenara sak içeriye saklandım.
He, o zaman ben yanlış yere saklandım.
Evet, sen yanlış yere saklanmışsın Kevo'cum.
Ben şey sandım, şu kenar kısma saklandım yine.
Kenar ne kadar kenar?
He, ay ben de...
Aa, şu yerde de lav var ha, dikkat et.
Ciddi misin?
Evet vallahi lav var yerde.
Karşıya mı geçtin? E,
Aa, iki lav var, bir çukur var. Çukura da saklanabiliyorsun.
iki lav bir çukur mu?
Aynen. Yani iki tane kırmızı yer var, sonra lav var.
Of, çok hızlı geliyor.
Allah çok hızlı geliyor. Ben kurtulacağım mı? Kurtulacağım mı? Allah'ım yardım et.
Ay sen çok hızlı gidiyorsun.
Ben ben aşağıdayım.
Lavlara değmiyoruz değil mi?
Nasıl?
Lavlara değmiyoruz.
Yok, lavlara değmemeye çalışıyoruz. Ama orada lavların iki tane lavı geçince bir tane bekleyeceğin yer var.
Tamam, orada mı saklanayım?
Orada da saklanacaksın bir kere.
Ay.
Saklandın mı? Ha, gir oraya, gir oraya, gir oraya.
Girdim.
Aferin, top geçti mi şimdi?
Geçmedi.
Geçtikten sonra koşu koş aşağı gel.
Geçti. Geçti geçti geçti.
Hemen sola dön. Koş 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 gel, sol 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 sol.
Ay geldim geldim, az kaldı.
Gel koş kollarıma gel. Gel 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 geliyor geliyor geliyor.
Geliyorum. Geliyor mu top? Ay top geliyor.
Allah vallahi ucu ucuna kurtulduk ya.
Ay vallahi kurtulduk ya.
Vallahi seni kurtaracağım diye ben de ölüyordum az kalsın.
Yok yok, sen ölmezsin ya.
Niye ölmeyeyim ya, Allah Allah.
Va ölmezsin bence. Hadi buradan atlayalım.
Allah aa, aa bak yükselip alçalıyor bunlar, dikkat et. Hop şöyle.
Ben sen lava düştün sandım.
Vallahi ben de bir an lava düştüm sandım. Tam diyordum ki Allah'ım daha çok yaşayacak.
Ben düştüm lava.
<laughs> Sen düştün mü?
Sana derken ben düştüm.
Dedim ama ben hareket ediyor onlar diye. Hop şöyle.
Evet öyleymiş.
Evet maalesef hareket ediyor.
Hop buradan atlayalım. Hop. Hop buradan.
Hoppa ben geçtim. Ben ileride bekliyorum seni.
Tamam bekle. Ben şimdi bu...
Anam lav da böyle şey gibi. Sıcak çikolata gibi aynı.
Evet. Ay vallahi.
İnsanın yiyesi geliyor, içesi geliyor. Elimi bir değdirsem.
Yeme la, lavı da sıcak sıcak çikolataya benzeteni de ilk defa gördüm.
Haydi gel, hadi gel.
Hop buradan da atladım. Şimdi az kaldı.
Haydi dön.
Ay vallahi çok uzunmuş bu oyun ya.
Gerçekten uzun bir oyun. Aa Daniel, ne haber Daniel?
Daniel. Daniel. Daniel merhaba Daniel. Daniel bizimle mi acaba?
Daniel, Daniel. Koş koş koş. Daniel bizde. Hop.
Hop.
Hop. Anam bu ne?
Ay yandık.
Aa! İzmir köfte alıyordum az kalsın.
Değdi.
Aa, ayaklarım yandı.
<laughs>
Ayaklarım yandı. Vallahi az kalsın ölüyordum.
Ben de.
Az kalsın ölüyordum. Anam yerden gene alev çıkıyor.
Ay!
Yandın mı?
Bir canım kaldı.
Abo, bir can hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Az sonra bilerek kendini öldür ki canın da olsun.
Direkt öleyim mi?
Burada ölme ama bir checkpoint al.
Tamam. Dur, checkpoint'e yetişmem lazım.
Gel gel gel. Aa bunlar kim lan böyle? üç elli üç elli.
Ay vallahi korkuyorum ya.
Koş gel koş gel. Aha ben, burası çok değişik bir yer yalnız.
Vallahi burayı da geçtim mi?
Bilmiyorum artık.
Checkpoint nerede?
Checkpoint burada gel. Yolun sonunda. Yolun son- Aa burada canavarın heykeli var Kevo.
Hani yolun sonu nerede?
İleride ileride yani köprüyü de geçiyorsun o şekilde.
Ha.
Tam beklediğim yerde. Bak burada bak. Tam bak.
Taşlara mı değmiyoruz?
Yok yok değ de gel. Bak bak tam böyle altında bak tam.
Oo tamam tamam, çok iyi.
O değil de karşıdaki canavarın heykelini gördün mü?
Gördüm.
Ne olacak şimdi sence?
<gasps> Canlanacak mı?
Bence bir sıkıntı çıkacak gibime geliyor.
E benim canım yok.
Aha burada ne var? Aç can ölsene kendine.
Şu ateşte yaksam mı?
Dur bak, ateşte yanıyor mu?
Olmadı. <laughs>
<laughs> Dur yukarı doğru gidelim.
Olmadı.
Gel tamam gel yukarı doğru gidelim.
Tam orada ölecek bir yer buluruz herhalde yani.
İlla ki. Aa burada ne olmuş?
Hop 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 hop.
Aslanlar, kurtlar. Aa yaratığa saldırmış.
Aa! Burada ta tarihini gösteriyor bu canavarın.
Aa. Evet. Evet.
Ay inanmıyorum.
Değişik. Aa, az önce biz aşağıdan yukarı geldik. Evet değil mi?
Atlıyorum buradan. Atlayayım da bir öleyim.
Gel. Aa niye aşağı atladın? Checkpoint mi aldın?
Ee, şeyim çok kötüydü.
He, canın mı?
Canım. Evet.
Can niye geri yükselmiyor ya? Allah Allah.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Vallahi değişik bir yere götürüyor oyun bizi ama
Buradan direkt aş- aşağı atlasak nasıl olur?
man- mantıklı da olabilir, olmayabilir. Buradan gitmek lazım çünkü bak.
<laughs> Bir mantıklı geldi sanki.
Ben buradan indim. Aa çok mantıklı geldi aslında. Evet doğru söylüyorsun. Neden öyle yapmadık ki biz?
Evet. Ölür müydük acaba?
Bilmiyorum vallahi, denemek lazım.
Şu an riske atamam.
Yap istiyorsan bir. <laughs> Çok ilerledin değil mi?
Evet, çok ilerledim.
Ondan dolayı. Allah burada burada alevler yükseliyor efendim.
Oo, buraya da indik. Sen neredesin?
Hemen önündeyim senin.
Ya Mısır'a mı geldik arkadaş böyle? Ne bu Mısır, Mısır piramitleri?
Kevo, bence gelmek istemeyeceksin.
Ne oldu? Neden?
Çünkü burada o yaratık burada.
Ciddi misin?
Ölmemiş vallahi burada.
E daha demin öldürmüştük biz onu.
Bilmiyorum ama şu an burada.
Ya of geliyor. <gasps> Evet.
Hatta daha sinirli.
Gerçekten.
Vallahi daha sinirli.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Allah gene aynı saldırıları yapıyor ya bu. Aa, koşuyor Kevo.
Aa, koşuyor.
Evet koşa koşa sana gelecek şimdi, dikkat et.
Nasıl yapacağız? Dur. Bekle bekle bekle. Abo.
Benden kaçtı sana gelecek, dikkat et. Allah ben ondan kaçtım daha doğrusu.
Allah.
Anam can yok.
Aa koşuyor.
Ulan gene kocaman yaratığa taş atıyoruz ya. Allah anam vallahi bu yaratık sinirlenecek.
O bize taş atıyor sürekli.
Vallahi o bize atıyor, biz ona atıyoruz. Allah.
Ha taşları atacağız ona.
Evet etraftaki taşları toplayıp toplayıp ona atmaya çalışacağız. Fırlattım vallahi bir tane daha.
Ben de fırlattım. Bir tane fırlattım daha.
Hadi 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 yok edelim onu hadi. Başka taş yok ki abi. Abi bize taş ver. Taş yok taş yok vallahi taş yok. Etrafta taş yok ya.
Herkesin taşını ayrı yerlere koyuyor.
Galiba öyle. Ama bende taş yok şu an hiç.
E, tam üç tane verdi zaten.
Aha şurada gördüm bir tane dur. Tamam. Aa bir tane daha gördüm dur. Şunu fırlat abi. Fırlat fırlat fırlat. Aklı başına gelsin şunun bir.
Ha taş gördüm.
Ben de taş gördüm dur dur dur. Bu biraz daha zor ölüyor galiba değil mi? Bir tık daha zor ölüyor.
Evet evet.
Etrafta taşlar taşlar gelecek inşallah büyür.
Evet vuruyoruz sürekli.
O anam Allah. Ne oldu?
Ay üstüme de üstüme atladı sandım.
Vallahi benim de yanımdan koşa koşa geçti. Ben de korktum öyle.
O kadar korktum ki.
Hani taş vermiyor bu oyun ya bize.
Taş verin taş.
Ha bu bir tane iki tane taş verdi tamam. Üç tane verdi taşı. Üç tane verdi, fırlattım bir tane.
Bana vermedi sen. Sana daha önce vermiş demek ki.
Bir tane daha fırlattım. Doink tam kafadan vurdum. Şunu da götten vurdum mu?
Allah.
Hadi hop anam.
Bir tane taşım var benim şu an. Üstüne oturdu bir de taşımın terbiyesiz.
Vay terbiyesiz herif. Zaten taş attığı yetmiyormuş gibi. O değil de benim de beş canım kaldı.
Manyak ya.
Çok pis taş atıyor. O da taş atıyor, ben de taş atıyorum.
O da atıyor. Allah koş koş.
Tam üstüne düşüyordu taş, gördüm seni.
Evet.
Vallahi ucu ucuna kurtuldun Kevo.
Ay taş atıyor Umut.
Vallahi ben de ona atıyorum şu an. Şu an benimkinin tek bir bir vurumluk canı kaldı.
Az kaldı.
Bir iki taşlık canı kaldı Kevo.
Benim de.
Hadi şunu öldürelim artık ya. Yeter ya.
Nerede başka taş yok? Aa şurada.
Bilmiyorum, dur. Şu an geziyor bu ortalıkta taşlar.
Allah.
Allah anam, yerdeki taşlara değe değe üç canım kaldı ya.
Şöyle yapalım ve öldürdüm.
Vallahi öleceğim, öleceğim gibime geliyor. Öldürdün mü? Dur benimki de ölmek üzere, bir dakika.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi. Öldürdüm ben de.
Kapı açıldı. Koş koş koş.
İşte bu. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Vallahi kapı açıldı. Koş koş kapıdan kaçalım.
Anam bu da burada baygın kaldı böyle.
Şuna bakın ya. Kocaman patileri var.
Oha. La bu burada yatıyor.
<laughs> E yatsın zaten, kaç sen.
Uyanmaz mı değil mi? Değil mi?
Ay bilmiyorum, inşallah uyanmaz.
Va ben bu oyuna güvenmiyorum ya bu yaratığa.
Ay burada lazerler bile koymuşlar yani sanki.
Vallahi Allah, dur dur. Demek ki o buradan geçemiyor.
Oo, buraya.
Bak kapı küçük.
E, küçük canavar için.
Burası insan kapısı.
Hadi bakalım.
Bunu insanlar yapmış ya. Hain insan. Böyle bir yaratık niye yapıyorsun? Anam hareketli lazer mi o?
Allah. Evet.
Abi bu nasıl bir teknolojidir?
Kurtul.
Dur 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 dur.
Oha çok hareketli lazerler.
Az kalsın Adana döner, Adana kebap oluyordun az kalsın. Allah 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 Allah.
Geçtim.
Allah, cuma namazına gideceğim, söz veriyorum.
Aha buradan geçemiyormuşuz, bu tarafmış.
Aha bir dakika gel bu taraf. Ya vallahi öl öldürecektin bizi ha.
<laughs> Ben de niye açılmıyor diyorum.
Hop Allah anam, tavana girdim ben bir yanlışlıkla.
Allah.
Abi burası nasıl bir yer?
Ben de.
Az önce yerin altındaydık, şimdi uzay üstünde gibi bir yerdeyiz ya.
Neredeyiz?
Allah dur. Vallahi ucu ucuna geçtik ha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama burada da hareketli lazerler var.
Şuradan şöyle.
Aa, birleşip birleşip uzaklaşıyor. Anam çok hızlı geçiyorsun Kevo.
Vallahi değdi bana, değdi vallahi bana.
Vay sen de çok iyisin ha. Dur buradan nereden?
Değdi diye iyiyim. Ne yaptın?
Allah götüm. Götüm şey yerdeki zehre değdi de.
<laughs> Kötü mü?
Allah tamam ben geçtim orayı.
Ben geçmedim. Nasıl geçtin?
Aa, buradaki lazer de hareket ediyor. Nasıl hareket?
Nereden geçtin?
Oradan atlaya atlaya işte. Bu taraftayım bak.
Ha şuradan mı atladın?
Kapının oradayım. Anam burada değişik yerler var. Burada ne var? Sınıf var. Sınıfta ne var?
Dur geçtim ben de.
Sınıfta hiçbir şey yok ya.
Lazerleri de mi geçtin?
Lazerleri de geçtim. Lazerlerden sağa dönüyoruz. Sınıfta sadece elma var.
Sağa mı sola mı?
Yok sadece elma var.
Sınıfa girmedim o zaman.
Sınıfa gerek duymadım ben de yani.
Ay vallahi var ya. Burası
Burada ne var? Aha gene maden gibi bir şeye geldik galiba. Dur. Hop şöyle atlaya atlaya. Ay burası lağım.
lağıma geldik.
Lan yeter ya. Her oyunda bir lağıma gidiyoruz ya valla.
Ay en sevmediğim şeyler ya.
Değil mi Kevo? Valla hop şöyle.
Ay düştüm Umut.
Nereye aşağı mı düştün?
Aşağı düşmedim ama buradan nasıl çıkacağım?
Yukarı doğru tırmanacaksın.
Öyle değil.
He sen aa, aa kenarından dolaştın işte.
Ha. Evet ama ben bunu geçemem ya.
Sen sen çözmüşsün bu iş.
Bu çok zor geliyor bana şu an.
Vallahi bir tık bir tık yavaş yavaş geçmen lazım. Aa geldin işte.
Nereye, karşıya mı?
Karşıya karşıya sonra bu tarafa. Haydi gel haydi.
O ne lan?
Aa pervane. Allah az kalsın değiyordum.
Allah!
Biri yavaş biri hızlı dönüyor pervanenin.
Allah Allah.
He, bir yavaş bir hızlı dönüyor.
O karşıdaki hızlı.
Aynen. Yani ikinci hızlı, üçüncü yavaş, dördüncü de yavaş.
Allah değdi vallahi bana pervane.
Vallahi neyse alacağım. Helikopter!
Helikoptere mi bineceğiz?
Vallahi helikopter var, helikopter.
Kaçtık mı?
Koş koş gel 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 vatandaş gel.
Oley!
Hadi gel hadi gel gidelim hadi koş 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 koş.
Hadi gel. Gel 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 binelim.
Ama buradan aşağı da düşme, dikkat et. Hop şöyle.
Vallahi bir de var ya en sonunda da düşmeyelim yani.
Vallahi helikopter kaçar gider abi. Bu ikisini bindirmeyelim.
Hop bakayım binelim.
Koş koş koş.
Ya helikopterle kaçmak da çok havalı değil mi?
Koş vallahi çok iyi olacak. Bakın nereye götürecek bizi helikopter. Aha.
Evet arkadaşlar.
Kız Kevo düzgün sür kız.
Kurtulduk. Ben mi?
Sen sürüyorsun şu an, düzgün sür.
Kolay.
Tamam.
O bayağı da hızlı bitirmemişiz diyeyim neyse. on dört kere ölmüşüm.
<laughs> Aa, ben yedi kere ölmüşüm.
Sen kaç kere öldün? Oo, iki katı kadar ölmüşüm. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Wow.
Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.